Daha önceki örneklerde sonsuz uzunlukta sayabileceğimiz bir telin etrafında oluşan elektrik alanını ve bir halka için elektrik alanı ifadelerini elde etmiştik. Bu örnekte ise düzgün yüklü bir disk söz konusu ve düz diskten herhangi bir z uzaklığındaki nokta için elektrik alan büyüklüğünü hesaplamak istiyoruz. Ve hesaplamada elde edeceğim sonuç E eşittir sigma bölü iki epsilon sıfır şeklinde olacak. Kitapta beş yüz yetmiş dördüncü sayfada şekil yirmi bir otuzda diskimizi görüyoruz. Diskimizin içerisinde D Q kadar bir yük alıyoruz. Evet, diskimiz içi dolu. Diskimizin yarıçapı R. Diskimizin D Q yükünü seçtiğimiz bölgenin merkezine uzaklığı ise küçük r ile belirtilmiş olsun. Z noktası P noktası, Z uzunluğu P'ye olan uzaklığımız. Diskimiz artı yüklü olduğu durumda P noktasını oluşturacağı elektrik alanda e, diskten dışarı doğru olacaktır. E, bunu daha önce söylemiştik. Çözümü kısaca geçmek istiyorum. Hesaplayacağımız formül yine D E eşittir K çarpı D Q bölü R kare şeklindeki bir ifade olacaktır. Fakat daha önce halka için elektrik alan ifadesini hesaplamıştık. Bu hesaplamada sonucumuzu K çarpı Q bölü K çarpı Q X bölü X kare artı A karenin üç bölü ikinci kuvveti olarak bulmuştuk. Burada kastedilen Z bölü Z kare artı R karenin üç bölü ikinci kuvveti daha önceki yüklü halka sorusunu elde ettiğim, elde edilmiş olan çözüm, yani beş yüz yetmiş ikinci sayfada yer alan elektrik alanı ifadesi. D Q'yu burada sigma cinsinden yazmamız gerekiyor. Çünkü halka olduğu için yüzeysel bir e, yük yoğunluğu söz konusu, yük dağılımı söz konusu. Sigma'yı D Q bölü iki pi R D R olarak yazabiliriz. iki pi R D R kitapta da belirttiğimiz gibi halkanın alanı. iki pi R D R. Biz halkanın alanını pi R kare olarak biliyoruz. iki pi R D R'nin e, ifadesini integral olarak yazacak olursak da pi R kareye ulaşmış oluruz. Yukarıda yazmış olunan ifadeden D Q'yu yerine yazacak olursak e, şekilde görülmüş olan e, denklem elde edilebilir. İntegral söz konusu olduğu için sıfırdan R'ye kadar bir integral alıyoruz. Sıfırdan R'ye kadar olan integral diskimizin sıfır noktasından maksimum noktası olan yarıçapı kadar olan uzaklığı belirtmekte.
İntegral e, Wolf, Wolfram e, alfa şeklindeki e, hesap makineleri alınabilir. E, biz esasında burada çıkan sonuçla ilgileneceğiz. E, integralimizin sonucunda e, elde etmiş olduğumuz değer sigma bölü iki epsilon sıfır parantezinde bir eksi z bölü z kare artı r kare bir bölü ikinci kuvveti. Bu ifadeyi, elde edilen bu ifadeyi z çok çok büyük, çok çok küçük r için yazmamız lazım. Elde edilmiş olan denklem kitapta şekildeki görüldüğü gibi verilmekte. Burada z'nin r'den çok çok küçük olduğu duruma dikkat alalım. Ya da r'nin z'den çok çok büyük olduğu durum. Paydadaki terime bakacak olursak z kare ifadesinde z artı z kare artı r kare ifadesinde z'nin ihmal edilebileceğini ve dolayısıyla çıkan sonucun da z bölü r şeklinde yazılabileceğini görüyoruz. Çok küçük bir sayının çok büyük bir sayıya bölümü sıfıra yaklaşır. Dolayısıyla buradan elde edeceğimiz elektrik alanı ifadesi sigma bölü iki epsilon sıfır olarak verilmektedir. Bu da düzgün yüklü bir diskin elektrik alanı ifadesidir. Buna ilişkin kitabımızda beş yüz yetmiş dördüncü sayfada örnek yirmi bir on üçün üzerindeki bölümü okumamızda fayda var. İki paralel levha arasındaki örneği de bu noktada belirtebiliriz. Yine beş yüz yetmiş dördüncü sayfada yirmi bir on üçüncü örneğimiz. İletken bir diskin elektrik alanı ifadesinin E eşittir sigma bölü iki epsilon sıfır olarak elde edildiğini az önce gördük. İki tane elektrik, iki tane iletken levhamız var şekilde gördüğümüz gibi. Bunlardan biri artı yüklü, diğeri eksi yüklü. İç bölgesinde bir nokta seçip, iç bölgesinde bir nokta seçip bu bölgelerdeki elektrik alanını hesaplamak istiyoruz. Örneğin artı yüklü cismin elektrik alanı, artı yüklü cismin elektrik alanı dışa doğru olacaktır. Eksi yüklü kısmın iletken levhanın elektrik alanı da kendine doğru olacağı için şekilde görüldüğü gibi iç bölgede elektrik alanı hesaplarken iki tane elektrik alanı bileşenin artı yüklerden gelen ve eksi yüklerden gelen elektrik alanı toplandığını iki sigma bölü iki epsilon sıfırın sigma bölü epsilon sıfır olduğunu görmüş oluyoruz. Dolayısıyla iki iletken levha arasındaki elektrik alanı ifademiz E eşittir sigma bölü epsilon sıfır olarak elde edilir. Dış bölgeleri inceleyecek olursak herhangi bir dış noktada, dış bölgede P alırsam Eksinin elektrik alan çizgileri kendine doğru gidecekti eksi yük için. Artının kendinden dışarı doğru gidecekti. Dolayısıyla E artı. İki tane elektrik alanının sigma bölü iki epsilon sıfırdaki toplamı sıfır eşit olacaktır. Diğer bölge içerisinde aynı şey söyleyebiliriz. Burada E eşittir sigma bölü epsilon sıfır ifadesine dikkat etmek lazım. Çünkü bu ifade daha sonraki derslerimizde kondansatörün sığasını hesaplarken de karşımıza çıkacak olan bir ifade. Dikkat edersek artı yüklü ve eksi yüklü iki levha arasındaki bölgedeki elektrik alanını artı ve eksi yüklü iki çubuğun arasındaki boş bölgeyi bir kondansatör olarak düşüneceğiz. Bir kondansatör olarak kabul edebiliriz ve daha sonraki derslerimizde de elektrik alanına sigma bölü epsilon sıfır alarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz.